Yine selamlar, saygılar, ben Miraç Oruç. Bugün size Osman Gazi oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Böyle kaleye gidiyoruz hemen. Gel bakalım soysuz. Ha. İlk adımızı aldık. Şunu okla vuracağım. Şöyle. Tamam. Okumuzu vurduk. Şöyle yapalım da. Canımız da gitmedi. Bu iyi oldu. Ah. Tamam. Da şöyle bayrağı. Evet. Bayrakla nasıl tırmanabiliyor onu bilmiyorum işte. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle. Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte Instagram takipçi kasma uygulaması.
Menüye git. Eh, bir iki altı kazandık. yüz altınımız olursa alacağız. İkinci bölüme geçiyorum. Ha, üçüncü bölümmüş arkadaşlar. Hemen geçelim üçüncü bölüme. Tamam.
Bu oyunu bilenler yorum yazsın arkadaşlar. Son kez söylüyorum. Yorum yazsın. Haydır Allah. Ben uzaktan yapacağım abiler. Siz savaşın. Oğlum peşimden gelmeyin. Hmm. Öldüğün abiler olamaz. Bom sıraya dönmüş. Helal. Yine bölüme git.
Ya yeter ya, eski arkadaşlarım istemediğim için Litmatch diye bir uygulama var, onu indirdim.
Tamam. Yine her zaman gibi atımız. Yürüyün abiler, gidiyoruz. Elimde okumuzu yağımızı alalım. Hı. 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 Abi bunu size bırakıyorum.
Helal. Alp'imiz öldü mü? İyi. Tamam, ölmedi. Bir şehit yok. Haydır Allah. Yürüyün, kaleye gidiyoruz. Hı. Bakın buraya soysuz köpek. Ah. Ah. Siz gidin abi arkadaş, ben arkanızdayım. Ah. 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 Bu bölümü de atlattık.
Her gün yepyeni videolar gelmesi için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.